Herkese merhabalar, Fener Gol kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe gündeminin nabzını tuttuğumuz bu sohbete başlıyoruz. Malum ligin sonu pek de istediğimiz gibi bitmedi açıkçası. Şampiyonluk yine maalesef ezeli rakibe gitti. Camiada da bir gerginlik var haliyle. Taraftarların sabrı bayağı azaldı. Yönetim üzerinde kongre baskısı da artıyor gibi. İşte tam bu atmosferde Başkan Ali Koç'un transfer hamleleri her zamankinden daha kritik olacak. Yıldız isimler konuşuluyor tabii ama bir yandan da geleceğe yatırım konuşuluyor. İşte bu isimlerden biri de Amara Diouf. Son günlerde adı sıkça geçiyor.
Evet, 16 yaşında sadece. Senegal futbolunun yeni harikası diyorlar. Génération Foot Akademisi'nden çıkmış ki bu akademi biliyorsunuz Sadio Mané gibi oyuncuları da yetiştirdi. Yani önemli bir referans. Bu transfer olursa Fenerbahçe için ne anlama gelir? Diouf nasıl bir potansiyel? Gelin biraz irdeleyelim. Amacımız bu genç yeteneği tüm yönleriyle sizlere aktarmak.
16 yaş, gerçekten inanılmaz genç. Senegal U17 ile Afrika Kupası'nı kazanmış, gol kralı olmuş, bir de üstüne en genç A milli takım oyuncusu rekorunu kırmış. Bunlar kağıt üzerinde etkileyici duruyor. Ama sahada nasıl peki? Gözlemciler ne diyor? Hani öne çıkan özellikleri neler?
Kesinlikle çok dikkat çekici başarılar bunlar yaşına göre. Özellikle o 2023 U17 Afrika Kupası'ndaki performansı müthişti. Victor Osimhen'in rekorunu kırarak gol kralı oldu. Turnuvanın oyuncusu seçildi. Bütün gözler üzerine çevrildi bir anda. Raporlarda en çok olağanüstü dribbling yeteneği ve adam eksiltme becerisi vurgulanıyor. Hani neredeyse tam puan vermişler driblinge. Hızı ve çevikliğiyle de tam aranan modern kanat oyuncusu profiline uyuyor. İçe kat etmeyi seviyor. Dar alanda top hakimiyeti, birebirdeki etkinliği de çok iyi.
Vay be, tam bir yetenek küpü gibi duruyor anlattıklarınız. Ama bu tarz oyuncular genelde hani takım oyununa adaptasyonda veya başka konularda eksik kalabiliyor. Geliştirmesi gereken yönleri var mı? Volkan Demirel'in de bir yorumu vardı galiba, Süper Lig için henüz hazır değil diye.
Çok doğru bir nokta. En belirgin zayıflığı olarak savunma disiplini ve geri koşulardaki isteksizliği gösteriliyor. Yani modern futbolda kanat oyuncusundan beklenen o çift yönlü oyunda biraz zorlanabilir. Karar verme mekanizması da eleştiriliyor biraz. Topu ne zaman bırakmalı, final pasının kalitesi, bu konularda gelişime açık olduğu söyleniyor. Baskı altında oyun görüşünün zayıfladığı da notlar arasında. Bir de fiziksel durumu var tabii. Henüz Süper Lig seviyesinde değil. İkili mücadelelerde zayıf kalabilir. Volkan Demirel'in yorumu da muhtemelen bu fiziksel ve taktiksel eksikliklere dayanıyor. Mantıklı bir yorum aslında.
Anladım.
Peki transferin son durumu ne? İstanbul'a geldiği, sağlık kontrolünden geçtiği falan konuşuluyor. Bir de ciddi bir sakatlık durumu vardı, değil mi?
Evet, yakın zamanda bir çapraz bağ ameliyatı geçirdi. Bu transferdeki en kritik nokta aslında. Fenerbahçe'nin de transferi bu sağlık kontrollerinin sonucuna göre şekillendireceği konuşuluyor. Sağlam raporu alınırsa imzalar atılır deniyor. İlginç bir detay da var. Bu transfer kulübün kendi scout ekibinin uzun süredir takip ettiği bir isimmiş. Yani doğrudan Mourinho ve ekibinin ben buldum getirdim dediği bir oyuncu değil anladığım kadarıyla. Ama şunu unutmayalım, FIFA kuralları gereği 18 yaşını doldurmadan resmi olarak takıma katılamıyor. Yani muhtemelen 2026 yazını beklemek gerekecek.
2026 yazı. Oho.
Aynen. Belki de bu federasyonun genç oyuncu kontenjanı kuralına yönelik bir hazırlık hamlesi olarak da düşünülebilir. Geleceğe yatırım.
Anladım. Peki diyelim ki sağlık kontrolleri olumlu geçti, transfer tamamlandı. 2026'yı bekleyeceğiz. O zaman geldiğinde plan ne olmalı sizce? Bu kadar genç bir oyuncu bir de o ciddi sakatlıktan sonra hemen A takımda forma giyebilir mi? Yoksa hani kiralanması mı daha mantıklı olur? Bu tarz bir yatırım ne kadar riskli? Siz ne düşünüyorsunuz değerli dinleyiciler? Yorum olarak yazarsanız seviniriz.
Valla bu tamamen oyuncunun sakatlık sonrası nasıl döneceğine, fiziksel ve taktiksel olarak ne kadar gelişeceğine bağlı. Çok değişken var yani. Eğer Fenerbahçe gibi baskının, beklentinin çok yüksek olduğu bir kulüpte hemen süre bulamayacaksa, o zaman düzenli oynayabileceği, gelişimini sürdürebileceği bir kulübe kiralanması en akılcı senaryo gibi duruyor. Gelişimi durmamalı. Risk tabii ki var. Genç oyuncu transferleri her zaman risklidir. Hele bir de ciddi sakatlık geçmişi varsa risk katlanıyor. Ama potansiyeli de çok yüksek. Başarılı olursa kulübe hem sahada büyük katkı sağlar hem de ileride ciddi bir bonservis geliri getirebilir.
Anlaşıldı. Yani Amara Diouf büyük bir potansiyel taşıyor ama aynı zamanda üzerinde dikkatle çalışılması gereken, sabır isteyen bir proje. Sakatlık geçmişi de işin tuzu biberi olmuş.
İçin yüksek riskli ama potansiyel getirisi de bir o kadar yüksek bir kumar gibi aslında. Eğer doğru adımlar atılırsa, doğru planlama yapılırsa kulüp geleceğin yıldızlarından birini kazanabilir. Ancak akıllardaki asıl soru şu bence. Mevcut sportif yapı, bu şampiyonluk baskısı, Fenerbahçe, Diouf gibi genç bir cevherin sabırla işlenip parlaması için doğru ortamı sunabilecek mi?
İşte bu sorunun cevabını sanırım ancak zaman gösterecek. Bu harika analiz için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Umarız keyif almışsınızdır. Bir sonraki değerlendirmemizde görüşmek üzere. Ve tabii ki Fener Gol Gol kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça